Oturumuzdan ben görünmüyorum.
Ve sen de şuraya De oraya otur sen de.
Görüyorum ya.
Ben de şuraya oturayım.
Ha bak. Ha?
Herkese iyi akşamlar. Biz oturmaktayız bu akşam.
Meryem teyze de.
Meyrem teyzeme geldik, oturuyoruz. Size de kamerayı açtık, biraz şöyle çekim olsun dedik.
He.
<laughs> Misafirlerle.
Bak halana bay bay et. Bay bay et.
Sen durumu
Halacığım de. Halacığım de.
Komşularla oturuyoruz. Hadi bay bay yap bakalım oradan.
Hadi sen de yap.
Sen de bay bay yap.
Halacığım de. Gelsene şu tarafa.
Azıcık şöyle bay bay.
Bak ben de buradayım ben de.
<laughs> Ha sen de gel. Şunu gel. Yanıma gel. Ha?
Kız bunlar görünmüyor şimdi.
Görünüyor.
Herkes görünüyor. Herkes görünüyor şimdi.
Komşu şuraya otur.
Sen iyi çık da Sabri abi bir baksın baksın neşelensin. <laughs> Özledi 2-3 günden beri.
Özlemiş çok.
Özlemiştir bak.
Aradı bugün de.
Ay Merkilerin başında ne gülmüşüz. Sevim.
He.
Ne gülmüşüz.
Nurelina, komşu annem.
Bagajı kaldıran,
Öpebilir miyim?
Sonra.
bagajın içini gören ana ana diyor.
Reva öptürüyor ama sen de öptür bir kerecik. Gel. Gel komşu annem bir öpeyim. Gel.
Tuvaletin mi var?
Hadi götür götür.
Tam zamanında geldi.
Kızım.
Olsun.
Durun bak ben çıkarttım kızım.
Aha gidiyor annesi bak.
Durun
Al anne.
Bisküvi istiyorum diyor.
Ne?
Bisküvi istiyorum.
Aa dur. Al vereyim vereyim. Dur kalk. Ayırdım da belki çocuklar ister diye.
Pişmiş mi fıstıklar? Git de kameraya karşı öpücük yap bakayım hadi.
Hangi telefon? Gel dur Lina. Gel komşu annem gel.
Eğil, eğil. Pişmiş mi fıstıklar?
Beni koy.
Bak bir sürü verdim. Gördün mü?
Hmm.
Peynirli hoşuna gidiyor. Tatlı değil o.
Ben tatlı niyetine yedim onu da tatlıdı benimki.
Tatlı da var. Hayır. Ayrı iki üç tane de ondan. Üç çeşitti. Tatlı mı? Peynirler alır.
Bize bırak para bırakmışım ben.
Kime?
Bize.
Filiz'den de aldım ben aşağıdan da alışveriş yaptım.
Ee, bir sefer
Ben de diyorum ki otobüsçüye bekle diyorum şey gelecekti diyorum.
Bir de aşağı.
Ha, belki de yol hani orada diyorum.
Ana. Ha, al bunu. Kola. Heh, iç. Aferin.
Ben koydum.
Tamam. Kendin koydun aferin. De işte şey yaptım. Geri döndüm. Size dedim gidin siz hadi. Ya arkadaşımı arıyorum arıyorum hep çıkmıyor. O gene Kütahya'damış. Hacı arkadaşım. Kızların yanındamış. Kızlar okuyor. Terapist çıkıyor benim kız diyor. Bakalım bundan sonra rahat edeceğiz diyor.
Anneciğim bunu sen içmezsin ama.
Fizyoterapi.
Hiç içmedin ondan.
Su karıştır sen onu.
Hiç içmedin ondan.
Oturdu önüne orasını.
Şöyle yapayım da.
Ben böyle içeceğim demiş. Ona öyle koyuvermiş.
Hep sen alemi izleyeceksin.
Kendine ayrı var.
Azıcık da seni izlesin.
Kendimi izleyeyim azıcık da.
Azıcık da kendiniz hep beni mi izleyeceksin kamerada?
Öyle ya.
Seni izliyorum işte, fazlalık yok, eksiklik ne varsa hepsini görüyorum.
Nuray bak şey mısır yiyin. Koyuvereceğim üstüne, yiyin ikiniz.
Fıstıklar pişmiş mi bilmiyorum.
Güzel pişmiş. Şimdi mi kavurdun hemen bunları?
Pişmiş mi?
Yok yok. Dün akşamdan.
Ha.
Ben şey atıyorum.
Bakmadım bak. He. Anne su içmek istiyor.
Tuzla un karıştırıyorum.
Ben de öyle yapıyordum arada.
Koy
Ha.
Böyle yapıyorum.
Anneciğim çayımı dökersin yavaş. Hadi öteki odada çocuk odasında oyna.
Her şey benim gibi. Kabak çekirdeği de atıyorum ben şey içine. Anam Sabri amcam bir seviyor.
Koyunlar bir kerecik koydum da bir daha koymadım mı?
Onları tuzluyorum işte. Onların ağzımızla açıyoruz ya.
Ha.
Koyunları mı? Bir daha görmedim.
He.
Maşallah diye diye kırıldım geçtim, bir şey olur da dedim bir
Sana bakıyordur.
Bir daha
de.
Neyi?
görmedim ki koyunları.
Kimi?
Koyunları koy diyor da.
Mevsimin koyunlarına.
Ben de bir defa koydum, bir daha görmedim ki.
He. 5-6. Şimdi onların koyunları çok
Çok
Onu da
küçük.
az.
koyalım bunu.
5 mi 6 mı?
He.
Bir de küçük kuzular bıraktı anası. Sattı kökünü.
He.
Bakımlama koyunlar.
10 tane falan öyle var bilmiyorum.
Kuzuları karıştırmıştır.
Anneciğim.
Az.
Hmm.
Gelin gelince satıldı. Kim getirdi Gülen bunları?
İnşallah bir aranıyor sonra da kalırsa kalsın.
Kaynam getirmiş anne.
Bunlar bizim.
Gelinlikler kabarık.
Ha Karakoca ektiniz sayı değil mi?
Evet.
Ha.
Fıstıklar bizim, fındıklar da bizim köyde.
Ha, bunları siz mi ektiniz?
Birer çuval fıstık güleştiler bunlar.
Cevizler de öyle.
Vay kız iyi maşallah.
O kadar çıktı mı be? Birer çuval.
Evet.
Benim de çıktı biraz.
Sen de evinde mi ekliyorsun oraya?
Var.
He.
Ercek ek şeye, koca çe.
İkişer mi dediniz kova?
Ha. E ne gideceğiz değil ben bulamam.
Üçer kova güleştik dediniz.
Bayağı bayağı oldu ama bilmiyorum ne kadar.
Hı.
Şey, Fatma komşularla ektik.
Oyna. Oynayın birlikte.
Eltisi bir de Fatma'lar.
Ne koyacağım?
Hangi Fatma?
Eltim.
He?
Ha, bu Mesut abi.
Ha, Mesut abi.
E koyuversene sen arkadaşını.
Ha, üçümüz beraber ektik.
Yok ben buluvereyim sana bari.
İyi oldu yani.
Eline sağlık komşum.
Ye.
Allah kabul etsin.
Şunu al. Çay koyayım mı?
Ha.
Tamam yürü.
Sevim senin cevizle bunları tokuştursak ha.
Hani benim ceviz yok ha.
Bunlar galiba şey.
Hı, getir bakalım kız oradan bir ceviz.
Olmadı ceviz ya.
Ben ceviz istemedim ondan.
Bir tane ver de şunu kırayım. Gene vereceğim geri.
O tek tek kırılıyor ki böyle bak.
O da kavrulmuş herhalde değil mi?
Benim gücüm o kadar yok.
Bak tek tek kırılıyor.
İncecik nasıl ceviz öyle ya?
Aşı cevizi bu bizim köyde.
Ee.
Sende güç mü var?
Sizin yaş.
Bantları yapıştırmazsan böyle güçsüz olur.
Ay karıya bak.
Bak.
Sen banda bağladın ki hemen.
Karıya bak. He. Kilo alayım diye kırılıyor geçiyor.
Kilo alayım. Kilo alıyoruz gene <laughs> zayıflıyoruz.
Ama canım sen antrenmanlısın.
Sen almıyorsun be.
Akşam tahta kucaklıyorsun.
Sen almıyorsun. Yıllardır aynısın.
Ben Ramazan'a kadar almaya çalışıyorum çalışıyorum. Aldığımı tekrar Ramazan'da bir ay veriyorum. 5 kilo falan.
Ama çalışınca zayıflanacak sanıyoruz değil mi? Sevim. Benim pestilim çıktı bu sene şu bahçede. Yerlerde sürüne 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 anam ağladı.
Hı.
Verdin mi de vermedim.
Evet evet verilmiyor. Ben de hiç veremiyorum. Aldım kalıyor. Kocam mantar bulmuş arkadaşlar. Bugün mantara gitmişti. <laughs> Sabahtan. Ay şu ne kadar büyükmüş Feridun. Hey, abo. Nasıl mantar böyle bu?
Ay şu güzelliğe bak. Ay çok güzel görünüyorlar.
İncir.
Nereden buldun onu? Tövbe tövbe. Şu da çok büyük. Tek başına mı gittin dayı?
Sabahtan beri adam koşturuyor yazık.
Ha dayı diye bağırıyordum.
Konuştunuz mu telefonda siz?
Hı. Sonra dayı diye bağırdım.
Dayın da buldu mu? He?
Şu kadar.
Hep sen buldun ha?
Buldum ben veriverdim adamı.
He, iyi olmuş, iyi olmuş.
Dayıma diyorum yok burada gelme gel. <laughs> Gelme diyorum.
Yine öyle mi dedin adama?
Gelme diyorum yok buralarda.
Ya anasını ya Feridun.
Oo.
Buraya da kırmızı şey mantar bulmuş arkadaşlar.
Allah Allah.
Al al diyor, onu kenara koyacakmışım. <laughs> Bunu mantardan saymıyor musun? Haydi bakalım.
Çok toplamış bunlara. Bunları bir satsak zengin. Peki bunlar bu kadar kim yiyecek?
Ama
Ben
kızım bunlar son mantarlar artık.
her hafta da son diyoruz.
Hı. Dayanamıyorum ne yapayım?
Çok büyük.
Aynen ya, nasıl büyük bir mantar.
Mesela ben büyük mantar görsem zehirli sanırım.
Demek ki arasan var mı daha yani?
Dolu.
He?
Dolu.
Dolu mu?
Evet çok var tam.
Ha.
Evet. Çayımı demledim.
Ha bir de çay yaptınız.
Tabii canım.
Vay.
Çayımızı demledik. Poğaçalarımızı çıkardık. Gofretlerimizi açtık.
Vay. Keyif de yerindeydi yani, keyiflerde.
Aa. Tamam ya. Kobra çıkıyor buradan ha.
Kaç kilo mantar vardır burada?
Bir kilo bile yoktur.
Burada en az 3 kilo mantar var.
Aa. Satalım.
Tamam bu kadar arkası var.
Şöyle mantarları büyük bir poşet aldım arkadaşlar. Şöyle bu poşete doldurayım. Yarın bunları güzelce değerlendireceğim. Bunları yarın yıkarım. Şöyle. Yarın yıkarım, değerlendiririm bunları. Ay şunların güzelliğine bakın, tazecik. Kokusu zaten harika.
Şöyle ben mantarları poşete doldurdum. Şöyle gördüğünüz gibi bir büyük çanta mantar oldu. Eşimin bugünkü topladığı mantarlarımız bu şekilde. Sabah çıkmıştı, akşam geldi. Akşama kadar bunları bulmuş. İşte bir de şöyle bir poşet daha bulmuş da bunları şimdi yıkayıp onları da temiz dursun yani temiz şekilde bırakayım. Öyle bakalım. Yarın pişiririm artık. Şöyle biraz kendimi rahatsız hissediyorum arkadaşlar. Sanki hasta olacak gibiyim, bir grip olacak gibiyim. Sesim değişti biraz. Böyle akşam üzeri birden böyle bir başım ağrıdı. Böyle bir üşüme geldi. Şöyle kendime bir ıhlamur yapayım. Şöyle şey çayı bu da. Mantara falan gidince ben topluyorum ya. Adı da aklıma gelmedi. Bitki çayı işte böyle ıhlamura falan katılıyor. Değişik bir ismi var ama şu an ismi aklıma gelmedi. Şöyle bir bitki çayı yapıyorum kendime. Ihlamur. Şöyle. Bir de limon katacağım içine. Bir tane ağrı kesici aldım. Şöyle bir tane ağrı kesici aldım. Kendimi pek iyi hissetmiyorum. Hasta olacak gibiyim. Bir şey var böyle bir baş ağrısı, bir üşüyorum, bir böyle vücudumda bir kırgınlık var. Şöyle bir çay yapayım bakalım, belki iyi gelir. Şöyle altını açtım. Bir de limon katacağım bir dilim. Limon keseceğim. Yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Size böyle kameramı açtım. Sesimden de anlaşıldığı üzere bayağı bir rahatsızım bugün. Hatta dün de böyleydim de dünden önceki gün bahçede size vlog çekmiştim ya, bahçeyi temizliği falan işte. O gün yukarı çıkınca başladı aslında bende bu rahatsızlık. O günden beri yatıyorum yani hep. Bir işte dün akşam bir yere çağırdılar. Biraz şöyle yan alt apartmana kadar indim. Eşime dedim ki hani sen dedim kahvaltını hazırla ye. Benim dedim hani ne hazırlayacak halim var ne de yiyecek halim var yani. Eşim de kalkmış kendine kahvaltısını hazırlamış. Yemiş işte, Meva'yla biraz yemişler. Yani Meva çok yememiş de. Sonra ben ona tekrar hazırladım. İşte sonra arkadaş aradı beni. Görüntülü aradı. Arkadaş araması saat 12 falan. Ben kafa kalkmıyor benim hiç.
Çok berbat bir şekildeydim. Hani böyle sanki böyle dayak yemiş gibiydim. Sırtım komple böyle, yani sırtımı hissetmiyorum böyle, yani şey şöyle bütün vücudum acıyor. Yani göz kapaklarım bile, yani böyle gözümü kırparken göz kapağı acır mı insanın? Göz kapaklarım bile açıp kapatırken acıyor o derece. Yani çok aşırı bir rahatsızlık. Bir de bir terledim. Az önce bir namazı zor kıldım böyle bir ter bir ter. Yani nasıl bir rahatsızlık bilmiyorum işte. Doktora da çıkamadım. Doktora da çıkacak halim falan da yok. Doktora falan da çıkmadım. Zaten hiç sevmiyorum doktora da çıkmayı. Bir tane işte ağrı kesici yuttum. Sabah da çay içtim. Meva bana bir tane peçete getirir misin? Meva. Bana anneciğim peçete getirir misin? Namazı zor. He? Anneciğim bana peçete getirir misin?
Neden?
Burnumu sileceğim de.
Tamam.
Lavabodan getir, tamam mı?
Tamam.
Hadi hemen getir anneciğim, tamam. Şu an işte namazı kıldım arkadaşlar. Böyle nasıl ter nasıl ter hemen üzerimi değiştirdim. Dedim hani dünden önceki günden vlogum vardı. Onları dedim tamamlayayım. De bir sizlerle paylaşayım dedim. İşte sabah arkadaş aramasa belki bu saate kadar daha kalkamayacaktım. Çünkü arkadaş arayınca biraz kafam dağıldı. Yani böyle kolumu kaldırmaya halim yok, öyle söyleyeyim. Kolumu yatakta böyle uzatıyorum ya. Uzatınca falan böyle yapıyorum. Altına bir de destek böyle. Bir elimle de böyle yapıyorum. Yani elim kolumu depindirecek halim yok. 2 günden beri böyleyim ben. Meva getiriyor musun?
Getiriyorum.
Eşim de çarşıya gitti. O da işte işlerim var çarşıda dedi. İzinliyken onları halledeyim dedi. Öyle evleri süpürge tuttum. Dün zor tutmuştum. Bugün de yine zor tuttum. Getir. Göz kapaklarım acıyor ya. Yok böyle bir şey. Sabah işte sonra uyandım işte Emine arkadaş görüntülü arayınca. Bunlar gruptan yazışmış. Mesaj sesleri geliyor ama kalkıp bakacak halim yok. Dedi gruba dedi yazışma oldu, sen görmedin herhalde dedi. Dedim sesi duydum ama kalkıp bakamadım dedim. Hani mesaj geliyor arda arda ama. Aman dedim gelirse gelsin dedim. Yani bakacak halim yok, yataktan kalkacak halim yok dedim. Sonra görüntülü arayınca Emine artık dedim şey yapayım, açayım. Açtım. Öyle onunla biraz konuşunca biraz şey oldum. Bir kendime geldim. Sonra kalktım. Kendime bir kahvaltı hazırlayayım dedim. Çay koydum ama sadece çay içebildim. Ekmek kızarttım. Yarım ekmek <laughs> kızartmasını zoraki böyle yarım yani. Onu da zoraki böyle sırf hani kendime geleyim toparlanayım diye. Böyle hiçbir şey yiyesim yok. Mandalin yedim işte bir tane. Böyle meyve ve sulu şeyler. <coughs> Ay çok fenayım. Meyve ve sulu şeyler böyle hep su, su böyle sulu şeyler canım istiyor. Ve meyve, başka hiçbir şey istemiyorum. Öyle yani sizlere de bir videom vardı yarım. Dünden önceki günden yarım videolarım vardı. Onları dedim ilave yapayım. Bugün de dedim bu videoyu paylaşayım dedim. Misafirliğe gitmiştim. Kafam çok zonkluyor. Misafire gitmiştim. Çağırdılar işte. Oradan biraz size küçük bir çekim yaptım. İşte sonra öyle. Akşam köylümüz Meryem teyzemiz var işte. Eşimin teyzesi oluyor. Oraya çağırdı. Burada da evi vardı. Hani köyde duruyor. Burada da evi var. Bizim alt apartmanda. Oraya gittim ben işte. Oraya çağırdı. Anneciğim bacağımı uzattım. Yere bile salacak halim yok. Böyle yere uzatacak şeyim yok. Şöyle uzattım. Çiçekliğe koydum da tripod getiremedim. Çiçekliğin de kenarına şöyle bacağımı uzattım. Çocuk da diyor anne ne yapıyorsun diyor. İşte oraya çağırdılar. Oraya gittim akşam. Gel oturalım falan dediler. Dedim biraz hani rahatsızım ama biraz daha dün akşam iyiydim. Dedim hadi gideyim bir hem kafam dağılsın. Oraya gittim işte orada biraz çekim yaptım sizlere. Bugün de dedim bir konuşma yapayım da böyle. Sonra işte şey yapayım. Paylaşayım dedim. Sizde de oluyor mu yani böyle gözünüzü, göz kapağı acır mı ya insanın gözlerin böyle gözümün içi acıyor sanki böyle. Böyle sırtım sanki böyle nasıl anlatayım her yerine hani böyle bir yerden düşmüşüm ya da birisi dövmüş gibi böyle sırtım nasıl böyle her yeri acıyor acıyor, ağrı da değil de acıyor yani böyle eşim dokunuyor böyle diyorum hani işte masaj hani falan yaptırayım değil mi böyle ettiği zaman bile acıyor yani böyle vücudum çok kötü, niye böyle bilmiyorum, ne zaman düzelir bilmiyorum, doktora da çıkmadım, kendiliğinden düzelir mi bilmiyorum. Yani anlayacağınız ben de durum böyle arkadaşlar. Sizlere de bir video küçük de kısa da olsa açayım dedim. Öyle bakalım. Ne yiyorsun? Onları dağıtma tamam mı anneciğim? Çabuk mu? Tamam.
Nasıl andın?
Oh vallahi çok rahatsızım.
Hemen yatacağım. Biraz çamaşırlar vardı. Çamaşırları şey yaptım. <laughs> Anneciğim bu halin ne? Gülüm. Çocuğum da kendi kendine yiyor, içiyor, geziyor. Kendi kendiciğine büyüyor yani burada. Büyümeye çalışıyor. Baban nereye gitti balım? Hı?
İşe.
Ne işi kız?
İşe gitti.
Baban izinli ya.
İşe gitti.
Kız izinli ya.
İşi var dedi ya.
He, işi var dedi değil mi?
Hı hı.
<laughs> Ay Allah.
İşini yapıp gelecek.
Ödemeleri varmış babanın da.
Hı.
Onları ödeyip gelecekmiş.
Vay.
Dün akşam biri de yazmış 75 kilo var mısın diye. 75 kilo hiç olmadım hayatımda. İnşallah da olmam. <laughs> 75 yokum arkadaşlar. Spor yapıyor musunuz diye yazmış. Spor, bak öğrenci arabaları geçiyor, gördün mü? Sporda haftada birkaç defa pilates yapıyorum evde. Ecrin suya hamileyken çok yapıyordum her gün. Her gün yapıyordum, her sabah. Artık o hareketleri oradan ezberlediğim için şimdi o hareketleri ama o hareketleri ezberlediğim için baştan sona o hareketleri biliyorum. Hani oradan yapıyorum yani, çok rahatlatıyor beni. Pilates yapıyorum arada. O da arada yani, her gün, günlük değil. Bak otobüsler geçiyor, öğrenci servisleri, gördün mü?
Biliyorum zaten. Biliyorum.
Okul taşıtları geçiyor. Bugün burada yine yağışlı bir hava yağmaya başladı. Dün akşam hatta ben oturmaya gittim ya alt apartmana, oradan çıktığımda yağmur atıştırıyordu. Hatta orada hava durumuna baktık. Kaç tane araba geçiyor ya? Bu kadar öğrenci neredeymiş bu? Yine yağıyor. Öyle arkadaşlar, 10 dakika olmuş. Ben videomuzu burada sonlandırayım. Buraya kadar izlediğiniz için hepinize tek tek teşekkür ederim. Yorum ve görüşlerinizi bekliyorum. Sizde de oluyor mu yani bu şekilde rahatsızlık? Ben uzun süreden beri bu şekilde rahatsız olduğumu hissetmedim yani. Yani normal bir grip gibi de değil. Çok ağır bir grip. Yani sabah böyle bir uyanıyorsunuz. Her yerin böyle sanki çok çalışmış da böyle çok hani berbat olur ya insan. O şekildeyim yani. Birkaç günden beri böyleyim. Yani çok anlatamam yani. Kendim yaşadığımı biliyorum ya. <coughs> Ben buraya kadar videomuzu burada sonlandırayım. Şöyle orkidemi de göstereyim size. Orkidem de çiçek açmaya başlamış. Yani çiçek açacak herhalde, bakın. Şöyle tomurcuk çıkartmaya başlamış. Açınca da sizlere tekrar gösteririm. Bugünkü videomuzu ben burada sonlandırayım. Yeni yeni videolarımızın devam etmesi için, videolarımızın gelmesi için takipte kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.